Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Eti Burçak'ın Hindistan cevizli kremalısını deneyeceğiz. Yeni. Bunu çok aradım. A yüz bir'de buldum arkadaşlar. Tekli olarak buldum. Normalde benim aradığım bu insertlerde, broşürlerde olan üçlü olan, dörtlü olandı. Şöyle göstereyim. Hmm. İlk izlenim harika. Ben normalde burçağı severim zaten. Bu daha da güzel olmuş arkadaşlar. Yani kesinlikle bunun seri üretime geçmesi gerekiyor. Hani buradan eğer izlerlerse yetkili kişiler kesinlikle yani bunu yapın. Yani keşke çoğu yerde olsa sürekli alırım bu bisküviyi. Süt, çay güzel giden. Hindistan cevizisi daha da güzel olmuş arkadaşlar. Hindistan cevizli kremalısı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalımı takip edip videomu beğenirseniz sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. İyi günler.